Teröristtir, terörist. Katildir, katil. Ve Türk değildir.
Cahillerle.
Kürt de değildir. Ben Kürdüm, Kürt. Dikkatini çekerim.
Sen sen körsün ama çürük elma olabilirsin. Çürük
Şimdi beyefendi ya onlar ayrı mikrofon tutun ya ben konuşayım. Çünkü bu troller beyni yıkanmış, tarikat mensubu olup FETÖ'cüleri kucak açmış insanlar. FETÖ'cülere kucak açmış insanlar. Bu ülkenin, bu ülkenin yıllarca geri gitmesine sebep olmuş bu zihniyettir. Bunu bilin. Bu zihniyettir. Yıllarca geri gitme sebep olmuştur.
Kızım bir dakika, bir dakika. Bu adam öğretilmiş.
İngiltere'de de bunu söyleyeyim.
Türkiye'ye altınları getiren Recep Tayyip Erdoğan.
Bakın İngil İngiltere'de de şu anda.
Ondan önce kim göz o altınları kim verdi oraya?
Ya beyefendi yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Şimdi beş bin sekiz yüz on altı olmasa bak neler söylerim abla.
Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar doları nerede?
Ya sen öğretilmişsin, ezberletilmişsin.
Ha görüyorsunuz işte. Bana onun cevabı versin.
Hayır hayır sen e, sen öğretilmişsin, ezberletilmişsin.
Bakın tüyü bitmemiş. Bakın tüyü bitmemiş yetimin.
Kimin damadı, kimin, ne biliyorsun, ne damadı?
Tüyü bitmemiş.
benim hakkımı, bunların hakkını kim götürdü?
Tüyü bitmemiş yetimin
Damat götürdü.
Ya bir dakika.
hak. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenler var.
Ver bana kızım. Ver. Ne? Ya bir dur, bir dur ya.
Ya işte böyle siz bu
Sadece sen.
Bir sakin olabilir miyiz?
kadarsınız ya.
Ya bir dur be. Bir dakika.
Lütfen.
Ya sabahtan beri konuşuyorsun.
Bakın bunlar cemaatlerden emir alanlar.
Biraz
Bir dur be. Bir dur.
Cemaatler
bir sakin olalım
Ya bir dakika.
buyurun işte.
lütfen.
İşte bakın.
Bir dakika. Kesersen kes.
Tamam mı?
Ne diyorsun sen? Bir dakika bir dur ya. Bu memlekette bak halen konuşuyorlar.
Beyefendi bakın. Cahil toplumlar, cahil toplumlar.
Ya sen ne biliyorsun da cahilden bahsediyorsun?
Ya efendim size demiyorum ben.
Eğitimin nedir senin? Öğretilmiş yani papağan gibi burada kar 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 deyip duruyorsun.
Ya cahil toplumlar biat eder. Cahil yöneticiler dışarıdan borç alır. Borcu borçla öder. Şunu unutmayın. Borç alan ülkeler emir alır. Emperyalist güçlerden emir alır. Borç veren emir verir.
Ha bak kızım.
Suriye'nin kuzeyinde P K K, P Y D.
Türkiye Cumhuriyet.
Ya beyefendi ya lütfen
Bir dakika, bir dakika.
El kol yapmayalım
ya.
Bir dakika Türkiye.
lütfen.
Ya beyefendi lütfen ya.
Bir dinle benden dinle.
Ben bakın.
Benden. Benden dinle benden.
Bakın beyefendi.
Türkiye. Bir dakika. Türkiye Cum.
Ya beyefendi konu gelince konuş ya.
Ya bir dinle beni.
Tarım Kredi Kooperatifleri Müdürü huzur haklarıyla beraber altmış iki bin beş yüz T L maaş aldığını açıkladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Beyefendi, e, hanımefendi, öncelikle şunu ifade edeyim. Bu ülkede beşten fazla maaş alanlar var. Bu ülkede krallar gibi geçinenler var. Bu ülkede A T M'de sadece A T M'lere para çekmek için uğrayan belli zihniyette olan kesim var. Tarım Kooperatifi müdürünün bilmem şu kadar maaş aldı. Ya ona gelene kadar devletin milyar dolarları gitmiş. Akıbeti belli olmayan bir yüz yirmi sekiz milyar dolar para var. Bu tüy bitmemiş vatandaşın hakkı. Tüy bitmemiş vatandaşın hakkı. Halk aç gezerken, halk, halk ekmek kuyruklarında sıra beklerken, ekmek kuyruklarında kışın donarak, yazın yanarak beş kuruş için, elli kuruş için sıra beklerken zevki sefa içinde yaşayanlar var. Yandaşlara ihale vermek için iki yüze yakın ihale yasasını değiştiren bir zihniyet var. iki yüze yakın ihale yasasını. Bu ülkenin sadece belli kesimine hitap eden, sadece belirli kesimi düşünen, mülakatlarda belirli kesime iş veren, belirli kesimi geçiren, liyakat olmayanlara devlet makamlarına getirenler var. Bırakın Tarım Kooperatifler Başkanı'nın ne kadar maaş almasını. Daha ne söyleyeyim? on sekiz tane adamız Yunanlılar tarafından işgal edildi. Haberiniz var mı? Önce bu millet çıksın. Hani e, vatanımızın bir karış toprağında gözü olanın gözünü çıkarırdık. on sekiz ada şu anda Yunanistan'ın elinde. Hiç haberiniz var mı sizlerin? Orada Yunan Genelkurmay Başkanı, Yunan Milli Savunma Bakanı orada kuzu çeviriyor. Sizin haberiniz var mı? O adalara, o adalara, o adalara, o adalara, o adalara, pardon özür diliyorum, çok özür diliyorum. O adalara, o adalara niçin Yunanlılar on sekiz adamızı işgal etti onu düşüneceksiniz. Size şunu soruyorum. FETÖ kumpası nedeniyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onurlu Atatürkçü subayları, Türk Silahlı onurlu Atatürkçü subayları içeri atıldı. Liyakatlı subayları içeri atıldı. Liyakatlı subayları içeri atıldı. Binlerce subayın, komutanın evlatları, eşleri inim inim inlediler. Sabah oto operasyonlarıyla içeri tıktılar. Ama çözüm süreci denerek P K K'lı hainlere operasyonlarını durduran valilere emri ben vermedim. Ahmet vermedi. Bu hanımefendi de vermedi. Siz bırakın tarım bilmem ne kooperatifini. Bırakın onları siz. Türkiye'nin vatanının dışında bir tek toprağımız var Suriye'de.
Burası neresi biliyor musunuz? Birçok kişi bilmez. Burası Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu yerdir. Süleyman Şah Türbesi bulunduğu yerdir. Burasını Türk Mehmetçikleri koruyordu. Yani kumpas davaları olmayana kadar kahramanca koruyorlardı bu onurlu subaylar. Size söyleyeyim mi? Süleyman Şah Türbesi topraklarını bir gecede IŞİD'li hain teröristlere terk edip kaçan, sonra da bunu kahramanlık olarak sunanlar var. Bırakın siz bilmem ne kooperatifi şu kadar maaş alıyormuş. Bırakın, bırakın. Anlatabildim mi? Dolar, dolar bugün itibariyle dokuz liraya dayandı. Dün dokuz, sekiz, dokuz yetmişlerdeydi. Efendim, üretmeyen milletlerin parasının değeri düşer. Bunun haberiniz var mı? Uçuyormuşuz, pik yapmışız. Ya ne pik yapmışız? Yere çakıldık, yere. Halka bakın, cebinde bir tane simit alacak parası yok be. Bir tane simit alacak parası yok. Ha, hadi, e, herkes aç. Evlatlarını bir tane harçlık veremedim diye, okul parası veremedim diye intihar eden, eline aç iş yazan, bu milletin vatanını se- seven, aç yazıp intihar eden bu milletin vatandaşları var. Bırakın tarım, yo bilmem ne kooperatifini. Onlar da gele gele nerelere nerelere gelinir. Bakın, döviz niçin yükselir size söyleyeyim mi? Üretmeyen milletlerin, çalışmayan milletlerin, dışarıdan borç alıp borcu borçla ödeyen ülkelerin dövizi yükselir. İdarecileri, idarecileri yeterince hizmet etmeyen ülkelerin dövizi yüksel, e, e, kuru yükselir. Yabancı geliyor, bir Alman geliyor, bir avro getiriyor, bir avrosu burada on lira oluyor. Ya bizi bizim e, gittiğimizde onların ülkesine on liramız bir lira oluyor. Hani Avrupa kıskanıyordu? Ya Avrupa düşen paramızı mı kıskanacak? Rezil olmuş yerlerde sürünen paramızı mı kıskanacak? Ekonomimiz darmadağın olmuş. Bunu mu kıskanacak Avrupa? Tabii cahil millete anlatmak kolaydır. Çünkü cahil milletler, bakın unutmayın, unutmayın. Ee, cahil milletler tarikatlara, cemaatlere taparlar. Cemaat lider, e, cemaatler ise bakın e, cahil millet tarikat ve cemaat liderlerini taşır. Cemaat ve tarikat liderleri de siyasileri taşır. Birbirinden rant e, kazanırlar. Bunu unutmayın.
FETÖ'yü bu ülkeye ben musallat etmedim. FETÖ'yle kol kola ben gezmedim. Bırakın bilmem e, diyorsunuz tarım kooperatifi. FETÖ'yle ben mi aynı yatağa girdim? FETÖ'ye ben mi girdim? He, sorun bakalım. Bu silahlı kuvvetlerin onurlu subaylarını içeri atıp FETÖ'cüleri kritik makamlara getirenler. Şimdi bakın onun altında imzası olanlara bakın. O komutanların üçlü kararnameyle beyefendi e, laf verince konuşacaksınız. Bakın bir dakika beyefendi, söz hakkı verince konuşun. O, de, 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 devam edeyim. FETÖ'ye bir, on beş Temmuz'u on beş Temmuz'u devam edeyim mi?
Böyle olmazdı. Darbeyi kendileri yarattı.
on beş Temmuz'u FETÖ'cü,
Doğru söylüyor gerçekten de. Bendensin terörist değilsin, benden değilsen teröristsin diyor bu.
bakın o beyefendi şunu söyleyeyim. on beş Temmuz'u hangi komutanlar yaptı?
Belediyelere kayyum atan kim?
O komutan, bir dakika hanımefendi.
Siyasetçiler neden içeride? Gazeteciler neden içeride? Yazarlar neden içeride? Bir vatandaş kendi hakkını aradığı zaman terörist ilan ediyor.
Bir dakika, bir dakika devam edeyim.
Benden değilsin diyor.
on beş Temmuz'u hangi komutanlar yaptı? Onlara o, o makamlara Atatürkçü subayları e, içeri tıkıp o komutanları getirenler yaptı. Bakınız o komutanlar yaptı işte. on beş Temmuz'u o subaylar, Atatürk subaylar içeri tıkılırken bu millet ses çıkarmazken, masum subaylar kumpaslarla içeri tıkılırken ve bu millet ses çıkarmazken bakın o on beş Temmuz'u yapan subayların altındaki kararname, bakın üçlü kararname ile onlar e, general yapılır. Bakın üçlü karar, altına Milli Savunma Bakanı, Cumhurbaşkanı, Başbakanı imzası vardır. Kendiliğinden gelmez bunlar. Bunları ben, bakın önce siz bunları konuşun. Bırakın bilmem ne, ne, ne yapıyormuş. Kanal İstanbul. Efendim millet aç ya. Kanal İstanbul diyorsunuz. Kanal İstanbul'u kim yapacak? Bakın öncelikle bak.
Öğretilmiş, öğretilmiş. Papağan gibi konuşuyor. Ya yanlış bunlar.
Bakın
Öğretilmiş o. Ne dediğini farkında değil o ya. yirmi sene önceki tabloyu bilmiyor.
parsel parsel parsel.
Bu memleketin bin dokuz yüz kırk beşe kadar İngiliz, bir dakika dur dur.
Ben demedim ya. Ben demedim. Beyefendi laf verince konuş ya.
bin dokuz yüz kırk beşe kadar İngilizler tarafından yönetilip bin dokuz yüz kırk beşten sonra Amerika'ya teslim Recep Tayyip Recep Erdoğan mı?
Laf verince konuş ya. Beyefendi. Efendim bakın Osmanlı Osmanlı Os bakın Osmanlı torunlayız diyorlar değil mi?
Ya sen bir şey bilmiyorsun kardeşim. Sen sana ezberletilmiş, ayıptır ya. Ayıptır ya.
Bakın altı Ekim'de beyefendi bir dakika laf verince konuşuyor.
Bir dakika, bir dakika. Altın Türkiye'nin Türk ya Türkiye'nin altınları ne zaman geldi Türkiye'ye biliyor musun?
Siz bu kadar saygısızsınız ya.
Sen biliyor musun?
Bakın Merkez Bankası'nın altınları şu anda nerede?
Benden konuş, benden.
Hepiniz bilin.
Nerede? Geldi Türkiye'de, Türkiye'de.
Merkez İngiltere'ye gitti teminat olarak.
Bak kim gönderdi? Kim gönderdi?
Bakın ben göndermedim. Ben ülkeyi bakınız Merkez Bankası'nın altınları İngiltere'dedir.
Kim gönderdi? Kim? İsmini söyle. Ra- Ra- Recep Tayyip Erdoğan getirdi. Kızım bir dakika bir dakika, bu adam öğretilmiş.
İngiltere'dedir. Bunu söyleyeyim.
Türkiye'ye altınları getiren Recep Tayyip Erdoğan.
Bakın, bakın İngil, İngiltere'dedir şu anda.
Ondan önce kim o altınları kim verdi oraya?
Ya beyefendi yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Şimdi şimdi beş bin sekiz yüz on altı olmasa bak neler söylerim orada.
Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar doları nerede?
Ya sen öğretilmişsin, ezberletilmişsin.
Ha görüyorsunuz işte. Bana onun cevabı versin.
Hayır hayır sen e, sen öğretilmişsin, ezberletilmişsin.
Bakın tüyü bitmemiş. Bakın tüyü bitmemiş yetimin.
Kimin damadı? Kimin? Ne biliyorsun?
Tüyü bitmemiş.
Ne damadı?
Benim hakkımı, bunların hakkını kim götürdü?
Ya ne damadı bir bana?
Tüyü bitmemiş yetimin
Damat götürdü, damat.
Ya bir dakika bir dur.
hakkını, tüyü bitmemiş yetimin hakkını
Ver bana kızım. Ver. Ne?
Efendim,
Ya bir dur bir dur ya.
yiyenler var. Ya işte böyle siz bu
Sadece sen.
bir sakin olabilir miyiz?
kadarsınız ya.
Ya bir dur be.
Laf hakkı.
Bir lütfen.
Bir dakika. Ya sabahtan beri konuşuyoruz.
Bakın bunlar cemaatlerden emir alanlar.
Biraz
Bir dur be. Bir dur.
Cemaatlerin
bir sakin olalım
Ya bir dakika.
buyurun işte.
lütfen.
İşte bakın.
Bir dakika. Kesersen kes.
Tamam mı?
Ne diyorsun sen? Bir dakika bir dur ya. Bu memlekette bak halen konuşuyorlar.
Beyefendi bakın. Cahil toplumlar, cahil toplumlar, ya efendim size demiyorum ben.
Ya sen ne biliyorsun da cahilden bahsediyorsun? Eğitimin nedir senin? Öğretilmiş, yani papağan gibi burada gar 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 deyip duruyorsun.
Tabii, cahil toplumlar biat eder. Cahil yöneticiler dışarıdan borç alır, borcu borçla öder. Şunu unutmayın.
Doğruyu konuşuyor, doğruyu.
Borç alan ülkeler emir alır. Emperyalist güçlerden emir alır. Borç veren emir verir. Emir. İşte Suriye'nin kuzeyinde P K K P Y D yapılanması oluştu.
Ya bak kızım, Türkiye Cumhuriyet,
Suriye'nin kuzeyinde P K K P Y D.
Beyefendi bir müsaade et.
Ya beyefendi ya lütfen
bir dakika, bir dakika,
El kol yapmayalım
ya.
bir dakika, Türkiye,
lütfen.
Ya beyefendi lütfen ya.
bir dinle benden dinle, benden,
Ben bakın.
Niye müdahale ediyorsun?
benden dinle, benden.
Bakın beyefendi.
Türkiye, bir dakika, Türkiye Cum, ya bir dinle beni.
Ya beyefendi konu gelince konuş ya.
Türkiye Cumhuriyet,
Bir el kol yapmayalım lütfen.
Saygısız olma beyefendi.
Cumhuriyet Bankası, yani Türk Bankası değil, Türkiye Cumhuriyet. Açın paraların üzerine, bakın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası diye.
Sen ne kadar maaş alıyorsun?
AK Parti'den.
He?
Ya beni provoke etme.
Maaşçı mısınız?
Ne kadar ne kadar maaş alıyorsun?
He?
A K Parti'de maaşçı mısın?
He?
Kardeşim ben vatan severim.
Bakın bunlar, bu zihniyet
Mayan mı kesilecek?
Hayır hayır ben
Mayan
A T
vatan
mı kesilecek?
M paralısı.
severim.
A T M.
Ben vatan severim. AK Parti martili değilim.
A T M. Bakın A T M.
Ben AK Partili değilim.
Ben şu anda bir asker annesiyim.
Yapalama beni.
Ben şu anda bir asker annesiyim.
Ben vatan severim, vatansever,
Hayır. Bir yere
Bakın.
vatansever.
gittiğim zaman Kürdüm diyerekten bana iş verilmiyor.
Bunlar A T M, A T M, A T M.
Ya bu öğretilmiş, ezberletilmiş papağan gibi konuşuyor ya.
A T M'den paralı. Nerede çalışıyorsunuz?
Ne biliyor?
Nereden maaş alıyorsunuz?
Belediyelere kayyum atıyorsunuz.
Troll müsünüz? Onu söyleyin.
Selahattin Demirtaş niye serbest değil?
Troll müsünüz beyefendi?
Kaç defa A İ H'm'den karar çıkıyor?
Katil
He?
Neden?
Selahattin, katil nasıl serbest olacak ya?
Kimin katili? Kimin katili Selahattin?
Beyefendi yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Kaç defa, kaç defa barış ödülüne layık görüldü Selahattin
Ya yetmiş kişinin bilinen, bilinen yetmiş
yüz yirmi
Demirtaş?
kişinin katili.
sekiz milyar dolar.
Kaç defa Nobel Barış Ödülüne layık görüldü?
Dinle beni, yetmiş kişinin katili, katili.
A İ H M kaç defa karar verdi?
Selahattin teröristtir.
Allah'ım ya.
Kendisi, kendi teröristsiniz.
Ve Türk değildir, Kürt değildir.
Katil olan sizsiniz.
Ermenidir, Ermeni.
Biz kim?
Kim diyor Ermeni olduğunu?
Bunun için
Kim?
Selahattin ben
altı milyon oyu
Siz
diyorum, ben, ben.
sen mi aldın?
Ermenisiniz.
Bak ben
altı
altı milyon.
araştırmacıyım, araştırmacıyım.
milyon oyu sen mi aldın?
Selahattin ne Türktür, ne Kürttür, Ermenidir.
Neyin araştırmacısın? AK Parti'nin kanıtlaması
Ya
Selahattin Demirtaş,
kişisin. Sen konuşma.
karıştırma şu AK Parti'yi.
Selahattin Demirtaş altı milyon insanın
Bana ne AK Parti'den ya?
O onu savunur.
onurudur.
Ben vatan Severim, vatansever.
Terörist değildir. Katil ilan edemezsiniz.
O katilin ta kendisidir.
Siz kendi katilsiniz. Kendi katilsiniz.
Teröristtir, katildir.
Ben şu anda bir asker annesiyim.
yetmiş kişinin bilinen katilidir.
Baştakilerin çocukları askerlik yaptı mı?
Tebrik
Sen
Ben olsam, ben
ediyorum.
kimden diyorsun? Kimden mamalanıyorsun?
olsam onu bir gün bu memlekette yaşatmam.
Kimden memalanıyorsun? Senin memleketin mi?
Onun her
Senin
Şunu da
şeyini alır,
beynin işte.
ben söyleyeyim.
Erivan'a gönderirim, Erivan'a.
Nerede çalışıyorsun? Ne kadar maaş alıyorsun?
Şunu da ben söyleyeyim. Ben şunu da söyleyeyim.
Sana ne?
Buyurun işte.
Asya'dan gelmezsiniz siz.
Sana ne? Çünkü
Ne konuşuyorsun ya?
Biz yıllardan beri Mezopotamya'da
verili.
Kim diyor onu sana?
bin yıldan beri o topraklarda, o coğrafyanın
Kim? Ya sen kim bana
Biz ve
insanlarıyız.
bunları öğretti
vatandaş,
Sen kimsin?
ya?
biz ve vatandaş
Nereden geldin?
Seni kim bunlar öğretti?
ay sonunu zor getirir. Tamam mı?
Papağanın bile dili yok.
Ay sonu. Bakın cahil, Peygamber Efendimiz cahillerden yüz çevirin diyor.
Tarihinden haberi yok. Karıştırma peygamberi.
Niçin bütün okullar kapatıldı, İmam Hatip yapıldı?
Sen peygamberin ağzına alacak adam değilsin.
Çünkü cahiller yetişiyor.
Peygamberi ben alırım, ben, sen değil.
Tamam mı? Cahillerden peygamber yüz çevirin. Bakın Peygamber Efendimiz der ki deve, ilim Çin'de bile de olsanız. Bakın ne üretiyoruz şu anda? Almanya.
Siz Recep Tayyip Erdoğan'ı
Selahattin,
Almanya
peygamber ilan ettiniz.
Selahattin teröristtir, terörist.
Siz, sizi peygamber ilan ettiniz.
biz borcumuz var.
Teröristtir, terörist. Katildir, katil.
Altı
Ve Türk
Teşekkür ediyorum.
oy almış.
değildir.
Şimdi cahillerle
Altı milyon
Kürt de değildir. Ben Kürdüm, Kürt.
onurudur. Sen sen körsün ama çürük elma olabilirsin.
Dikkatini çekerim. Siz, siz bu memleketi hak etmiyorsunuz.
Çürük elma olabilirsin.
Şimdi beyefendi ya onlara ayrı mikrofon tutun ya ben konuşayım.
Papağanla hoca
Çünkü bu troller beyni yıkanmış, tarikat mensubu olup FETÖ'cüleri kucak açmış insanlar. FETÖ'cülere kucak açmış insanlar. Bu ülkenin, bu ülkenin yıllarca geri gitmesine sebep olmuş bu zihniyettir. Bunu bilin. Bu zihniyettir. Yıllarca geri gitme sebep olmuştur. Avrupa çağ atlarken neymiş efendim, aya çıkacakmışız. Yahu aya çıkmayı bırakın. Üç tane ya yangın söndürme uçağı olmayanları devletin ilgili makamları açıkladı yahu. Aya neyle gideceğiz ya? Aya neyle gideceğiz?
Ya son bir şey söyleyeyim. Söz. Şu on sekiz sene önce bu memlekete çaktıkları bir tane çiviyi söylesinler. Çiviyi, çiviyi. Çiviyi söylesin.
Evet söyleyelim. Atatürk kırk sekizde elli tane fabrika yaptı.
Ya istismar etme, etme.
elli fabrikayı satan zihniyettir bunlar.
Atatürk'ü istismar etme.
elli fabrikayı satan zihniyettir.
Şimdi Atatürk'ün arkasına düşürürler.
Atatürk'ün yaptığı bütün fabrikaları satıp yandaşlara peşkeş eden zihniyet troll zihniyetidir.
Ya dayısına ya da bilmem başka bir şey.
Troll. Troll. Bunu söyleyin.
Falan böyle bir dakika provaya gitmeyin ya.
Bunlara sorun, nereden maaş alıyorsunuz diye sorun bir.
Ya bu bunlar istismarcı, istismarcı.
Tamam mı? İyi. Heh.
Atatürk'ü alet ediyor bak.
Bunu, bunu bilin.
Atatürk.
Tamam. Bu herifi bakın.
Bu Atatürk'ün düşmanı olabilir ama dostu olamaz.
Heh. Atatürk altı Ekim'de İngilizlere konuşuyor. altı Ekim. Bakın.
Cumhuriyet kurulduktan sonra bu İngilizler burada burada demirlemişlerdi. Burada demirlemişlerdi gemilerini. Atatürk altı Ekim'de attı. Bunlar Osmanlı'na hayranlardı değil mi? O İngilizleri ben getirmedim. Onu İngilizlere bunlara hayran oldu, Osmanlı getirdi. Abdülhamit getirdi. Vahdettin getirdi. O Vahdettin neyle kaçtı? Soruyorum size. İngiliz gemisiyle kaçtı. Yahu İngiliz gemisiyle kaçıyorsa bu İngilizlere hizmet etmiş demektir. Bakın arkadaşlar. İngilizlere hizmet etmiş demektir. Bakın şurada Galata Köprüsü görünüyor ileride. Galata Köprüsü'nde İngiliz bayrağı dalgalanıyordu. Osmanlı zamanında. Gidin Almanya.
Siz Recep Tayyip Erdoğan'ı peygamber ilan ettiniz.
Almanya Selahattin de teröristtir, terörist.
Öyle. Siz, sizi peygamber ilan ettiniz.
Teröristtir, terörist. Katildir, katil. Ve Türk değildir.
altı milyon oy almış. altı milyon
Kürt de değildir. Ben Kürdüm, Kürt.
onurudur. Sen sen körsün ama çürük elma olabilirsin.
Dikkatini çekerim.
Çürük elma olabilirsin.
Siz bu memleketi hak etmiyorsunuz.
Şimdi beyefendi ya onlara ayrı mikrofon tutun ya ben konuşayım. Çünkü bu troller beyni yıkanmış, tarikat mensubu olup FETÖ'cüleri kucak açmış insanlar. FETÖ'cülere kucak açmış insanlar. Bu ülkenin, bu ülkenin yıllarca geri gitmesine sebep olmuş bu zihniyettir. Bunu bilin. Bu zihniyettir. Yıllarca geri gitme sebep olmuştur. Avrupa çağ atlarken neymiş efendim, aya çıkacakmışız. Yahu aya çıkmayı bırakın. Üç tane ya yangın söndürme uçağı olmayanları devletin ilgili makamları açıkladı yahu. Aya neyle gideceğiz ya? Aya neyle gideceğiz?
Ya son bir şey söyleyeyim. Şu on sekiz sene önce bu memlekete çaktıkları bir tane çiviyi söylesinler. Çiviyi, çiviyi. Çiviyi söylesin.
Evet söyleyelim. Atatürk kırk sekizde elli tane fabrika yaptı.
Ya istismar etme, et.
elli fabrikayı satan zihniyettir bunlar.
Atatürk'ü istismar etme.
elli fabrikayı satan zihniyettir.
Atatürk'ün arkasına tükürürler.
Atatürk'ün yaptığı bütün fabrikaları satıp yandaşlara peşkeş eden zihniyet troll zihniyetidir.
Ya da bilmem başka bir şey.
Troll. Troll. Bunu söyleyin.
Falan böyle bir dakika prova etmeyin ya.
Bunlara sorun, nereden maaş alıyorsunuz diye sorun bir.
Ya bu bunlar istismarcı, istismarcı.
Tamam mı? İyi. Heh.
Atatürk'ü alet ediyor bak.
Bunu, bunu bilin. Tamam.
Atatürk.
Bu herifi bakın.
Bu Atatürk'ün düşmanı olabilir ama dostu olamaz.
Heh. Atatürk altı Ekim'de İngilizlere konuşuyor. altı Ekim. Bakın Cumhuriyet kurulduktan sonra bu İngilizler burada burada demirlemişlerdi. Burada demirlemişlerdi gemilerini. Atatürk altı Ekim'de attı. Bunlar Osmanlı'na hayranlardı değil mi? O İngilizleri ben getirmedim. Onu İngilizlere bunlara hayran oldu, Osmanlı getirdi. Abdülhamit getirdi. Vahdettin getirdi. O Vahdettin neyle kaçtı? Soruyorum size. İngiliz gemisiyle kaçtı. Yahu İngiliz gemisiyle kaçıyorsa bu İngilizlere hizmet etmiş demektir. Bakın arkadaşlar.
İngilizlere hizmet etmiş demektir. Bakın şurada Galata Köprüsü görünüyor ileride. Galata Köprüsü'nde İngiliz bayrağı dalgalanıyordu. Osmanlı zamanında. Gidin e, şey e, ne denir oraya, şey caddesi var. E, bu Taksim'in orada. İstiklal Caddesi. Bakın size eğer hazırlıklı olsaydım dünya kadar fotoğraf getirirdim. İstiklal e, Caddesi'nde İngilizlerin içtima etmiş askerleri Yunan bayrağıyla işgal, e, e, oraya yerleşmiş Yunan bayraklı Yunan askerleri vardı. Neredeydi o Osmanlı'nın Vahdettin'i soruyorum. Atatürk düşmanı vardı. Neredeydi? He? Bakınız ben bu vatan için her zaman ölmeye hazırım. Bu bayrak için ölmeye hazırım. Bu bayrağın renginin değişti, bayrak değiştirsin diyen zihniyet kimdi? Bayrak değiştirsin, bakınız altını, ya o bayrak şehit kanlarıyla yazılmıştır. Tabi bayrak değiştirsin derler. Çünkü kendi evlatlar askerlik yapmıyor. Yapmıyor. Gariban, fakir vatandaşın evlatları askerlik yapıyor, biliyor musunuz? Önceden bu vatanı zengin de korurdu, fakir de korurdu. Şimdi bu vatanı sadece koruyan fakir, gariban vatandaşlarım be. Dikkat et şehit evlerine. Hepsi gece kondu. Tesadüf değil. Hangi bürokratın, hangi bakanın, hangi milletvekilinin çocuğu şehit olmuş bana bir kere gösterin. Bakın bu vatandaş e, abla vardı. Biraz biraz evvel dedi ki abla.
Altı bin, on bin. Yok yok. Kiraları söyle, kiraları.
Bakın size şunu söyleyeyim. Bakın daha çok şey söylerim de size şunu söyleyeyim. Üniversiteler yeni açıldı değil mi? Yüreğim parçalanıyor ya. Kadınlar çıkıyor, kızlar çıkıyor. Bulacak ev yok. Ev yok. Ev yok. Yurt yapılmıyor. Niçin yapılmıyor size söyleyeyim mi? Tarik, kendi tarikat yurtlarına, kendi cemaat yurtlarına öğrencileri alırlar. Burada beyinlerini yıkarlar. Bedava yemek verirler. Aynı FETÖ'cüler gibi bedava yemeği verirler. Bedava içirirler. Daha sonra bunlar bedelini nasıl öder biliyor musunuz? Ya asker olurlar öderler. İşte FETÖ gibi orduya alınırlar. Ya hakim olarak öderler. İşte e, bu ülkenin kahramanlarını yargılarlar. Böyle öderler bunlar be, be, bedelini. Ya bu vatandaşın evladının yurda ihtiyacı var, kızlarının. Perişan. Yazık değil mi? Bu her yere cami açıyoruz. Tabii açılsın. Ben şey demiyorum. Yalnız bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bırakın, bırakın onu, o şeyi. Bir saniye. Ya tabii cami açılsın. Ya gidiyorum Sultanahmet'te namaz kılmaya. Ya vakit namazında iki sıra oluşmuyor ya.
İki sıra saf yok. Yanında Ayasofya açıldı. Ya Ayasofya açılmasa bir şey demiyorum. Şöyle olsa ya Sultanahmet'te camiinde yer yok, tıka basa tabii ki açın. Ya Ayasofya para basan bir bankaydı. Haberiniz var mı? Bir turistten yetmiş seksen lira para alınıyordu. Orası bir darphaneydi. Şimdi turistler elini kolunu sallayarak bedava gidiyorlar oraya. Ya elini kolunu sallayarak giriyor şu anda para vermeden. Yazık değil mi bu vatana? Yurt dışına gidin, yurt dışında her turistik yere parayla girersiniz. En ucuz yer on beş yirmi avrodur. on beş yirmi. Buraya adamlar parayla girenler, parayla girenler ne oldu? Bedava giriyor. Ya tamam cami açılsın bir şey demiyorum. Şunu söylüyorum. Ya size soruyorum, bu ülkenin, bu ülkenin bilime mi ihtiyacı var? Bu ülkenin bilime mi ihtiyacı var? Fenne mi ihtiyacı var? Üretmeye mi ihtiyacı var? Yoksa, yoksa cami fazla olduğu halde ihtiyaç olan camiye mi ihtiyacı var?